İnsan ağzından çıkanlara dikkat etmeli. Söylediğiniz her söz hayat ağacında bir iz bırakır. Eğer sözleriniz su gibi ise onu yeşertirsiniz. Ama ateş gibi konuşuyorsanız bir hayatı yakabilirsiniz. Oh, oh oh Vallahi Adnan Bey ne yalan söyleyeyim. Bu işler zor işler. Ama bu kahve kolaylaştırıyor her şeyi. Afiyet olsun. E kolay değil tabi. Evlat yetiştirmek, baş göz etmek. <laughs> Öyle valla. <laughs> Efendim malum Allah'ın emri peygamberin kavli denmiştir. Oğlumuz hanım kıza gönül düşürmüş. Halis niyet karşılıklı alaka olmuş. Biz de nasipse işi tamamını erdirmek istiyoruz. Ne diyelim Salim Bey? Hayırlısıysa olsun inşallah. Ana babalık niçin var? Bu günleri görmek için değil mi ama? İnşallah Allah tamamına erdirsin diyelim. Hayırlı olsun efendim. Allah tamamını erdirsin. <laughs> evet inşallah efendim inşallah. Bizim tek evladımız Hakan. Acele ettik mi diye aklıma takıldığı oldu ama... Ama Ayşe kızımı gördükten sonra... ...iyi ki acele etmişiz dedim. Hmm, öyle öyle. Efendim rahatsız olmayın. Allah'a ısmarladık. Güle güle Salim Bey. Görüşmek üzere. Dünür. Yarın beklerim müsaitseniz. Hani hem rahat rahat bir kahve içeriz, hazırlıkları falan konuşuruz. Ay çok iyi oldu. Hadi hayırlı geceler. Görüşürüz. Güle güle. İyi geceler. Güle güle. Evet canım. Sen artık hiç gelmeyecek misin? <laughs> gelmez olur muyum Kerem? Elbette geleceğim. Ama sen yokken ben ne yapacağım onunla? Babam da gelmez. <laughs> Yerleştikten sonra seni de alırım yanıma. Ha? Ne dersin? Bilmem. Ondan korkmana gerek yok. Hiç korkma. Ama kötü kötü bakıyor bana. Hiç sevmiyor beni. Kimse annesi gibi sevemez ki insanı Keremcim, kimse. Bakalım düğünde ne saçacaksın Adnan Bey? Ne demek o? Elde avuçtakini tükettik. Ne bitmez çeyizi varmış kızının ayol. Hanife, ne yapsaydık yani ele güne karşı? aldığımız üç beş tabak çanak, çul çaput. Aman canım gözümüz yok. Benim bu evde kimim var ki zaten? Yine başlama. Ben bilmem. Senin artist kızının borcunu ödeyemem ben. Yeter artık. Haspin Allah. İyi konuşmayayım ben hiç. Ne hakkım var ki zaten bu evde? Aman be. Ama geldiniz üstüme be. Ama geldiniz. Babası bir taraftan, kızı bir taraftan. Öf. Ay elim boş geldim ama kusura kalma artık. Aman canım. <laughs> ne önemi var? Buyur şöyle, buyur. <laughs> Ayşe kızım nerede göremedim? Aman dünü bildiğim mi var? Kim bilir nerede. Nasıl yani? Şey, biraz serbesttir Ayşe kızım. Sağ olsun, bizi pek dikkate almaz. Serbest mi? Ya ama duruluyor insan değil mi? Gençlik işte. Ve öyle görünmüyor da halbuki. Tabi canım, hani lafın gelişi. Yoksa gönüldey mi? Uçar, uçar, gelir ve çiçeğe konar sonunda. Çiçeğe mi? Öyle değil mi ama? Bak, Ayşe o kadar çocukla gezdi, tozdu, geldi sonunda Hakan'ı buldu, değil mi ama? Ne? Dedim ya, serbesttir biraz. Ama maşallah, Hakan da anlayışlı çocuk. Ama Hakan böyle anlatmıyor. Ee, o yaşlarda insan gözünün önünü görmüyor tabii. Hem Hakan da kabullendikten sonra. Bunları söylemedi bana. Aman canım, söylenecek ne var ki? Bir iki küçük macera, hepsi bu. Anlaşıldı, anlaşıldı. Bana müsaade. Aa, aa. ee daha kahve içecektik? Ziyade olsun. Kahveden önce yapılacaklar var. Nasıl yani? Söze atmak gibi yani. Bu iş olamaz Hanife Hanım. Ay, pek üzüldüm şimdi. Ama ne çare? Üvey annesiyim ben. Söz düşmez ki bana, laf ağzıma verir hemen. Ama Sabahat hanım, ne yalan söyleyeyim? Hakan oğluma için için hmm. acımıştım. Pek hayırlı düşündün. Artık zararı neresinden dönülürse? Hmm. Hmm. Adnan. Ha. Gerçi bana düşmez ama. Ne? Bugün sabah Hanım geldi. Evet. Ayşe bugün terziye gidiyorum diye çıktıydı. Ee anlatsana ya. Ama bilmem ki. Sonra dönüp dolaşıp ben suçlu oluyorum. Neme lazım. Sevimsiz bir mesele. Siz baba kız halledin. Ben karışmayayım. Ya çıldırtma adamı. Anlat işte ne oldu? Bugün onlardaymış. Sabahat hanımlarda. Hiç yakışık almasın. Ama hadi gitti diyelim. Bari bunu yapmasaydı. Neyi yapmasaydı? Şey... Sabah Hanım... Hakan'la bunu... Ay nasıl söylesem... Uygunsuz vaziyette bulmuş. Ne? Kızım olmaz yakışı kalmaz. Ne yapıyorsunuz demeye çalışmış ama Ayşe kadıncağıza çemkirmeye başlamış. Bana babam bile karışmaz. Size ne demiş? Doğru mu bu? Vallahi günahı boynuna. Sabah söyledi. Allah kahretsin. Fazla oldu artık Ayşe, Ayşe. Ben çıkayım da. Hayır otur. Ne oldu baba? Bugün neredeydin sen? Ben mi? Hiç. Terziye gittim bir ara. Neden? Ne terzisi ha? Ne terzisi? Baba ne oluyor? Rezil ettin beni el aleme. Rezil! Baba anlamıyorum. Böyle mi yetiştirdim ben seni? Böyle <gülüyor> <mi>? <gülüyor> orada kırışma. Hem de bana tafra yap. Eyvallah. Odana git Ayşe. Seni bu evden kovmamam için odana git. <laughs> Unut bu işi. Senin gibi evlada kına da fazla düğünde. Nasıl ettin? Ayşe, onunla görüşebilir miyim? Tabii. Artık parmağımı sıkıyor. İstemiyorum. Hakan, lütfen. Hiçbir şey duymak istemiyorum. <laughs> Bitmiştir. <gülüyor> Aa yazıklar olsun. Ben o kadar yılansın sen yılan. Aa, benim evimde dolaşma o zaman. olmadı anne olmadı <Gülüyor> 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 Ablam baba bir şey oldu. Ha? Ayşe. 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 Ne oldu? Ne oldu abla? Ayşe. Ayşe. Ayşe neden yaptın bunu? Başını sağ olsun tekrar. Başımız sağ avaldı. olsun. Çık genç yaşında. Eee Neclanım bu hatalar da gençlikte oluyor zaten. Ne hatası. Aman diyeyim. Ocaklardan ırak. Hamileydi bu kadın. Hamile bah, mi? Vah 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 vah. Ya o yüzden intihar etti Zahir. Vah vah. Ah. Ya Hadi bakalım. Allah'a ısmarladık Selametle hanımlar. Selamet. Yalancısın sen. O sünepe ablandan kurtuldum. Senin duyuvanı yapacağım. Merak etme. Yalancısın sen. Hep yalan söylüyorsun. Kes sesini. Ne Onu oldu? Bu evde i̇stemiyorum. İstemiyorum. Ne oldu Hanife? Git. Hanife. Git buradan. Hanife ah. ne oldu? Ah. Hanife. Ah. Hanife. Ah. Hanife ne oldu? Ne oldu Hanife? Hanife Hanife ne oldu? Hanife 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 ne oldu? Ne oldu ya? Ne gördün? <laughs> Söyle ne gördün Hanife? Allah Allah ne gördün Hanife ne gördün? <laughs> Ne oldu? Ne oluyor Halife anlat ne oluyor? Bu koku da ne ya? Şu odadan geliyor. Nedir peki? Bir kadın konuşamıyor. Ruhsal çöküntü içinde. Anladık da koku nereden geliyor? O hastanın dilinden. Dilinden mi? Ne demek bu? Kimse tam olarak anlayamadı. Sanki... Sanki ağzında bir parça çürümüş et var gibi. İğrenç bir koku. Sanki dili çürümüş gibi. Hadi aç bakayım ağzını. Aman Allah'ım. Dünya sözün sırtında durur. Konuştuğumuz laflardır. Dünyayı cennete döndürende, cehenneme çeviren de. Gerektiği zaman dilinize kilit vurmasını... Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.